Hemen sağlık turizmi ile ilgili bir haber.
Sağlık turizmi yapıyoruz ve o Türkiye bu konuda bu sektörü de çok destekliyor.
Türkiye 2022'de sağlık turizminden 4 milyar dolar gelir elde etti. Hedefi 2023'te iki katına çıkarmaya koydu.
Hem de Türkiye bu konuda çok başarılı sağlık turizmde.
Sağlık turizmi son yıllarda Türkiye'nin adını duyurduğu alanlardan oldu. Avrupa'dan, Körfez ülkelerinden yüz binlerce kişi sağlık hizmetleri için Türkiye'ye geldi. Türkiye'nin en iddialı olduğu alanlardan biri öyle ki 4 milyar dolar sağlık turizmi gelirinin yarısı saç ekiminden kazanıldı. 1 milyon kişi geçtiğimiz yıl saç ektirmek için Türkiye'yi tercih etti.
Sağlık turizm Türkiye için çok önemli bir sektör. Çünkü bacasız bir sanayi. Bilhassa mide ameliyatları, saç ilgili, estetik ilgili
Sağlık turizminden elde edilen geliri artırmak için adımlar da atılıyor. Onlardan biri 22-23 Şubat'ta düzenlenecek TURAB Expo Sağlık Turizmi Fuarı olacak.
güçlü bir şekilde markamızı ortaya koyarsa bizim bu sektörde büyük kazançlar sağlayacağız.